Arkadaşlar biraz önce yayında olamadım çünkü bir şey yapacak, bir şey yaptım. Hemen geldim yayına. Evet, şimdi sizlerle birlikte bu evi soyacaktık. Şimdi kasayı arayalım. Hemen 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 kasayı arayalım. Allah bismillah. Nereye gittik biz? Allah'ım. Göremiyorum kasayı. Kasacığım burada mısın? Neredesin? Arkadaşlar ben biliyorum kasanın yerini. İşte o tarafı bulamıyorum. Şu kıyafetten giyin artık. Allah evin sahibi orada bana bakıyor. Benim de beni kızı sanar ya. Aynen aynen. Buradayım kasamız. Burada bebek bir şey var. Ezbin acaba. Geldi. Arkadaşlar evin sahibi geldi. Allah bismillah. Adam. Mehmet arkadaşlar. Evden atıldık. Ee, ben kendime çıkacağım. Koş koş. Allah işte millet var ya, kamyoneti yakalamadan hangi çocukmuş gibi eve gideceğiz. Koş koş koş. Niye beni takip etti anlamadım ama eve gidiyorum. Arkadaşlar kapıdan göremiyorum. Kardeşim sen deli misin? Ya. Evet arkadaşlar bu arada çocuk beni sevdi. Bayız. Dilenci kılığına girme. Ben gidiyorum. Evet. Allah bismillah. Hmm, şimdi bu evin neresini soracak? Heh. Allah bismillah. Aa, düştüm arkadaşlar. Burada bir tuzak var. Evet. Burada bir kötü bir tuzak var. Hemen bir daha bir daha size bir daha da oraya girmeyeceğim. İnşallah da girmem. Tuzak neredeydi? Burada mıydı? Aynen. Heh, tuzak buradaydı. Arkadaşlar şurada saklanalım. Bak.
Ya onu biliyorum, o gizemi.
Evet. Evet arkadaşlar. Her neyse ne yapacağım? Nay nay nay. Arkadaşlar premiumluyum. Premiumum. Premium var ama neden böyle giyindiniz? Şaka lan şaka. Premiumum.
Bak.
Ne gidiyor?
Şıklık.
Evet arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar az önce ses kesildi birazcık küçücük. Her neyse yani sıkıntı değil o da. Şimdi biz kasayı arıyoruz. Nerede bu kasa? Buranın tuzak olduğunu anladık artık. Arkadaşlar bu evde herhalde kasa yok. Arkadaşlar bu videodan sakın bu evde o yere girmesin yoksa düşer. Neyse. Ya nerede bu kasa? Dedim bir düş. Bak işte düşeceğiniz yer burada. Bak da ay! Şurada arkadaşlar. Bir şey diyeyim arkadaşlar. yirmi saattir biz burayı arıyoruz yukarı. Her neyse. Yok. Alt katları arayalım arkadaşlar. Her neyse gidelim gidelim. Ay, kesin burada mı? Hayır. Ben yapımcısı olsaydım ayarını şuraya koyardım yani. He. Her neyse arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evin sahibi geldi. Geçmiş olsun. Aa! Nerede ya bu kasa? Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Kasa masa yok bu evde. Ben çıkacağım. Niye buradaki Allah bismillah. Banlandık. Arkadaşlar banlandık. Ne yapayım? Şimdi kılık değiştirelim. Evet. Kılık değiştirerek o kızın evine gidebiliriz. Aynen. Ne? Arkadaşlar kılık değiştirip geliyorum. O yüzden videoyu kapatacağım.